Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için orijinal lahmacunu aratmayan hem çok pratik hem de çok lezzetli bir lahmacun tarifi hazırladım. Sadece dört adet yufka ile yaptığım bu lezzetin tadına doyum olmuyor. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçelim. Bu arada sayfama destek olmak için videolarımı sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Hepinize keyifli seyirler. İlk önce lahmacunun iç harcını hazırlamakla tarifime başlıyorum. Bunun için iki adet kuru soğan, iki diş sarımsak, iki tane yeşil, bir tane kapya biber, yarım demet maydanoz ve bir su bardağı domates sosumu kullanacağım. Sizler iki adet kabukları soyulmuş domates rendesi de kullanabilirsiniz. Malzemelerimin hepsini yıkayarak hazırladım. Şimdi iri bir şekilde doğrayıp tüm hepsini rondodan geçirelim. Rondoyu zorlamamak adına malzemelerimi ikiye bölerek çalıştıracağım. Ve de homojen bir kıvam için domates sosunu da rondonun içerisine ekliyorum. Bu arada yeni gelen takipçilerim için tekrardan hatırlatmak istedim. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi tüm malzemeleri rondodan geçirerek homojen bir kıvama getirdim. Şimdi geniş bir kasenin içerisine üç yüz gram dana kıymayı alıyorum. Üzerine hazırladığım harcı aktarıyorum. Ardından iç harcımın baharatlarını ekliyorum. Onları da size daha sonra sayacağım. Bir kaşık domates salçası ve yarım çay bardağı sıvı yağını da ekleyip iç harcımı elimle yoğuruyorum. İçerisine baharat olarak birer çay kaşığı pul biber, kırmızı toz biber, karabiber, kimyon ve bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Videonun altına gerekli olan açıklamaları yapıyorum. Oradan bakarak daha detaylı öğrenebilirsiniz.
Yeterince yoğurduktan sonra iç harcım artık hazır. Onu kenarda beklemeye alarak yufkamın sosunu hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir kasenin içerisine bir çay bardağı su ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağımın ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. iki yemek kaşığı un ve üç yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip içerisinde hiçbir topaklanma kalmayacak şekilde çırpıcı tel ile güzelce karıştırıyorum. Sosum da artık hazır olduğuna göre lahmacunlarımızı yapmaya geçebiliriz. İlk önce fırınımı iki yüz yirmi dereceye getirerek önceden ısınmasını sağlıyorum. Daha sonra fırın tepsimin içerisine bir adet yufkayı kenarlardan taşacak şekilde tamamen açarak seriyorum. İçerisine fırça ile hazırladığım sostan bolca sürüyorum ve yufkanın kenar kısımlarını tepsinin içerisine doğru katlıyorum. Tekrar sostan sürüp en son yufkanın alt kısımlarını da katlıyorum. Tepsinin ebatında dikdörtgen bir hale getiriyorum. Daha sonra kıymalı harcımdan içerisine göz kararı ekleyerek her yerine gelecek şekilde elimle yayıyorum. Dilerseniz spatula ya da kaşıkla da bu işlemi yapabilirsiniz.
İlk lahmacunumuz pişmek için hazır. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırının en alt rafına tepsimi yerleştiriyorum. Ve ikinci tepsimi alarak yine aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Bu hazırladığım harçla tam dört yufkadan lahmacun çıkıyor. Dilerseniz malzemeyi artırıp daha fazla lahmacunlar da hazırlayabilirsiniz. Ben ikinci lahmacunumu hazırlarken ilk tepsim pişti. Benim fırınım toplam on beş dakikada pişirdi ama her fırının pişirme süresi farklı olabilir. Yufkalar kızarmaya başlayınca fırından çıkartalım. Aksi halde kurur ve lahmacunlarımız ziyan olur. İlk tepsimin ardından ikinci tepsimi de fırına sürüyorum. Diğer lahmacunlarımı da aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Çok kısa sürenin ardından gördüğünüz gibi lahmacunlarımı sizlerin sunumu için hazırladım. İçerisine soğan, maydanoz, kırmızı lahana ve domatesle nefis bir dürüm hazırlıyorum. Sizler de kendi damak zevkinize göre hazırlayıp afiyetle tüketebilirsiniz. Dışarıda çok daha fazla ücret ödemek yerine evinizde bu şekilde nefis lahmacunlar hazırlamanız mümkün. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Kıymetli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.